Nerede bu Haydar?
Dolapta.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum Mert? He? Haydar. Pis, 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 pis. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ha? Yuluk. Bir adam buraya niye girer? Bir kedinin ne işi var orada? Ufacık böyle on on beş santimlik bir yere sokulur.
Oyun yapıyor sana.
Bana mı oyun yapıyor?
Hı.
Ben bunu burada unutmuştum. Oh. Vallahi dizliklerim falan kıl etmiş hep. Lan şş. Küçük oğlan. Haydar. Oğlum oraya nasıl sığdırdın kendini sen yavrum ha? Şş. Çık bak çık. Şu üst, üst rafa gir bari. Şş. Üst raf boştu. Sen niye alta giriyorsun? Çıkmayacağım diyor lan.
Hadi sosis de, sosis de, sosis de çıksın sosis.
Çıkmış. Gel sosis vereceğim hadi gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel bir de sosise dadandırdın ya. Zaten adam tombil sosis oldu. <laughs> Seni kıramadım, senin sözün uydum. Buna bir de sosis aldık. Bunun her tarafı sosis oldu zaten. Çık lan çık. Şş. Alo. Kime diyorum ben? Şş, arkadaş. Şş. Çık. Çık bir çık. Görelim yüz elini ya. Bir gel. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Oğlum çıksana. Şş. Yeni yeni huylar, ahlaklar mı ediniyorsun? Ne yapıyorsun gün geçtikçe? Bunuyor mu? Ne ediyorsun Haydar sen ya? Haydar. Pis, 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 pis. Gel. Gel sosis versin babaannesi buna. Gel bakayım bir. Allah Allah. İyi dursun bari anne, ne yapayım?
Kapat bu ağzını.
Ha, zaten yarım saattir orada duruyormuş o. Havasız kalır da ölür lan. Ama arka tarafı açık bunun. Arka tarafı açık.
Bu bir yol bulur bu.
Ha?
Merak.
Çıkar mı?
Hı.
Arkası kapalı, çıkamaz. Üstü de kapalı.
Durmamışsın.
Hı? Ya arkadaşım beni burada esir ediyor bu kedi. Çık lan çık. Bir saattir orada durulur mu oğlum?
Getir kolonya işte.
Kolonya nerede kolonya? Verin şu kolonyayı. Aha da kolonya buradaymış. <laughs> Al en güzel arkadaşını da yanına al. <laughs> Bu iş bu kadar. Haydi geçmiş olsun. <laughs>